Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Ee, bildiğiniz gibi bronz maçının videosunu bugün attım. Sabah e, birkaç teknik aksaklıktan dolayı geç gelmiş olsa da yolladık. Ee, sizlerle bildiğiniz gibi oyun oynuyoruz son zamanlarda. Hani yeni açtığım hesaptan on level oldu. <laughs> Flash'ım açılacak, az kaldı on ikiye. Şimdi sizlere e, bu videonun bu videoda bahsedecekleri ba-, konu başlıklarından konuşamadım ulan. Bahsedeceğim konu başlıklarını bir sayayım size. Birincisi e, Gümüş Savaşları, e, bildiğiniz gibi bronz savaşlarıydı ilk maçımız. Şimdi Gümüş Savaşlarını yapacağız. E, eğer katılım olursa yükseltiriz, yoksa bir bronz bir gümüş bir bronz bir gümüş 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 tarzına devam ederiz. Hiç konuşamıyorum bugün. Bayağı da yoruldum. İnternetim gidip geliyordu. Artık dedim, aradım bu uyduneti iptal ettireceğim falan filan. Ee, teknik ekibi hemen yolladılar, yirmi dakikada geldiler. Onunla falan uğraştım bir yarım saat kırk beş dakika onun işlerim, işlemleri sürdü. Oh, yorgun argın sonunda oturuyorum. İnternetim var sonunda. Ay, ay. Evet, e, birisi Gümüş Savaşları'ydı. Diğeri de TeamSpeak e, server'ı satın aldım. altmış dört kişilik. <coughs> O TeamSpeak server'ında e, hep beraber hani gelip bana TeamSpeak server'ına gelip beraber muhabbetimize katılabilirsiniz. Her zaman e, bir iki kişi olur çoğunlukla orada en azından. Belki daha da hani altmış dört kişi ileride inşallah yetmez de daha da büyük bir yer almamız gerekirse onu bile ayarlarız. Hani şu anda bir sponsor falan yok. Kendim satın aldım ama çok da pahalı bir şey değildi. on lira verdim. Aylık bir ücreti var, on lira. O on lirayı verdik. Ben niye on lirada o kadar takıldım onu anlamıyorum. Gümüş e, savaşlarından bir bahsedeyim. Yine aynı şekilde olacak sistem ama e, lütfen maça gelecekseniz adınızı yazın. on kişiden beş kişinin gelmesi ayıp yani. O hatta on beş kişi. Hani üç dört kişi bana yazdı, gerçekten önemli birkaç sebepleri varmış, gelmediler falan da hiç e, umrunda olmayıp bu turnuvaya da bir önceki turnuvaya da adını yazıp yazıp gelmemezlik yapıyorlar. Ben zaten hani onların nicklerini kaydediyorum. E, bundan sonra bu dahil hani bu turnuvada başlatacağım bir sistem. Bundan sonra iki kere üst üste ya da iki kere adını yazıp katılan, katılmayan olursa gerçekten geçerli bir sebep vermezse tabii, e, Bir, bir ay ya da iki ay bütün turnuvalarda men edeceğim, almayacağım. Hani oraya o kadar adınızı yazıyoruz. Ben ona göre düşünüyorum. Hani üç takım dört takım çıkar da e, dört beş maç olur falan diye düşünmüştüm. Bunda ne yazık ki sadece bir maç atabildik. Neyse, güzel oyundu yine. Eğlendik, eğlenmedik değil. Ee, bir şeyler ayarladık, yaptık, bitirdik. Gümüş Savaşları e, şu anda bugün Perşembe saat iki buçuk. Ne zaman e, Cuma, Cumartesi, bugün olsa yarın olsa bir de bugün bir de cumartesi olsa katılım. E, cumartesi saat üç buçukta TeamSpeak adresimizde artık e, Oyunbros sohbet odası değil, TeamSpeak adresimizde bulunmanızı isteyeceğim. Hani TeamSpeak'e katılırken de e, başa kendi adınızı, ondan sonra bir tire koyup oyun içindeki nickinizi koyarsanız hani hem size hitap ederken nickinize değil adınızla hitap etmiş oluruz. Hem de e, senin kim olduğunu biliriz oyunda. Herkes birbirini tanımış olur bu şekilde de. Burada biz e, dün mesela Raid Call Server açtık öyle bedava. Ben hostluk yaptım, benim hostluk yaptım. Baya güzel bir üç dört saat turnuvadan sonra, e, bronz maçından sonra daha doğrusu, e, baya muhabbet döndü. Hani güzel şey oldu. beş altı kişi vardık. Onu çok da duyuramamıştım. Hani öyle ayaküstü açılmış bir serverda da bunu şimdi duyuruyorum sizlere. Bundan sonra e, her isteyen gelebilir. Herhangi bir şey yok. E, sen gelme tarzında bir şey yok. iki üç tane basit zaten sizin de tahmin edebileceğiniz kurallar var kanalımızda. Kişiye hakaret yasak. E, kişiye hakaret niteliğinde küfür yasak. Me- maç ortasında mesela hani bilmem kaç küfür kısaltması yazarsın ama o kişiye küfür etmediğin belli olur, bilinir hani onları siz de biliyorsunuz. Ama sen bir kişiye e, yönelik mal bile desen bu beni rahatsız eder. O rahatsız etmez ama bu beni rahatsız eder. Kimse kimseye birbirine hakaret etmeyecek. Bu e, kurallarımızın en önemlisi. Diğerleri de zaten üç beş küçük bir şey. Standart şeyler. Bu kadar e, diyeceklerim. Gümüş Savaşlarına katılın. Saati söylemedim değil mi ben? Gümüş Savaş, Savaşları'nın saatini söylemedim. Ee, çok saçma ayrık ayrık oldu konulardan kopa kopa bir e, video çektik ama olsun. Vallahi tekrar bunu çekemeyeceğim. Çok sıcak şu anda. Gümüş Savaşları e, Lan söyledim lan. Vallahi kafa gitti. Saat söyledim. Üç buçuk demedim mi ben? Evet. E, TeamSpeak adresimize zaten gelin. Hani erkenden de gelebilirsiniz. Her istediğinizde gelebilirsiniz. Benimle oynatmak isteyenler e, özellikle. Hem oyundan hem TeamSpeak'ten yazabilirsiniz bana sorularınız oldukça. Öyle, bu kadar. E, bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. E, evet. Haydi bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.